Çekeyim.
Tamam.
Şimdi bu losyonunuz.
Hı hı.
Öncelikle bunu alıyorsunuz.
Tamam.
Deodorant formunda zaten.
Tamam.
Ekim yapılı alana sadece püskürtüyorsunuz bu şekilde.
Tamam.
Bu şişecek, biraz kabaracak.
Hı hı.
Böyle bir saat bekleyeceğiz.
Tamam.
Önce köpüğü sıkıyoruz. Bir saat bekletiyoruz.
Tamam.
Bir saat sonra durulama işlemi yapacağız.
Hı hı.
Suyumuz böyle çok sıcak olmayan, soğuğa yakın ılık bir su olacak ve çok tazikli olmayacak.
Hı hı. Tamam.
Sonra böyle bir peçete ile, kağıt havluyla daha doğrusu, yine dokun çek yöntemiyle kurulama yapıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Kesinlikle peçete, normal havlu, herhangi bir şey olmaz.
Hı hı. Tamam.
Sadece kağıt havluyla olacak.
Tamam.